Aa, merhaba.
Merhaba. Canım. Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, gel.
Elena'cığım nasılsın? Ne yaptın görmeyeli?
İyi, çok şükür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Setler, işler, yeni projeler, diziler var, reklamlar var.
Diziler. Evet.
Evet, aktif bir şekilde çalışıyoruz.
Yeni videomuzu gördün mü? Herkes, herkes zaten seni tanıyordu.
Görmez miyim? Görmez.
Daha da tanımaya başladılar.
Çok teşekkür ederim, eksik olma.
Çok yorum aldı. Çok e, beğenildi. E, çok da soru aldı. O sorulara da değiniriz. E, şimdi bu evi ben bu kadar yakından açıkçası görmemiştim. Hep böyle mekan gezilerine vesaire böyle iş esnasında geliyoruz. Gerçekten çok güzel, çok fresh bir ev.
Teşekkür ederim.
Heyecanlanıyorum şimdiden gezmek için.
Teşekkür ederim. Seni burada gezdirmek, yani çoktan hayal ettiğim bir şey. Sen çok yoğunsun, gelemedim bir türlü.
Evet.
İyi ki geldin.
Hmm, şurada bir şey görüyorum.
Ee, bundan mı bahsediyorsun?
<laughs> Evet, şey ödül aldığını söylemiştin ama e, biraz bize söz edebilir misin?
Evet.
Nedir?
Ya bu ev e, çok farklı bir hayal gücümüzü geliştiren bir ev. E, burası bölge olarak e, şehirden uzak, ve tamamen yeşilliğin içinde beyaz bir ev yapmak istedim.
Hı hı. Hı hı.
Daha önce biliyorsun hep böyle maskülen evleri yaptığım için erkek karakterlere hitap eden, bu sefer dediğim gibi feminen bir ev olsun.
Evet.
Beyaz bir ev yapmak istedim. Yeşilliğin içinde patlıyor.
Çok güzelmiş.
E, ve e, bu ev sadece bizim değil, Türkiye'nin de değil, uluslararası bilgi çekmiş bir ev oldu.
Hı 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 hı.
Uluslararası Gayrimenkul Ödülünü kazandık biz.
Aa, çok güzel.
Evet, Lon, <laughs> çok sağ ol.
Ben de seninle çok gurur duydum sen ilk söylediğinde, benimle paylaştığında.
Evet.
Bu arada bu ödül benim e, anladığım kadarıyla dönüştürme. Yani bir mekanı sen dönüştürdün aslında.
Evet. Evet, evet, evet.
Yeniden yapmadın.
Hı hı. Yeniden yapmadım.
Burayı dönüştürdün. Hı hı.
Ee, burası eski eski değil de aslında yeni bir villaydı ama villa yapımında daha önce yapan mimar çok kullanışlı yapmadı.
Hı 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 hı.
Çok fazla kolon vardı.
Hı hı.
Ee, mekanlar çok küçüktü. İşte ebeveyn banyolar yoktu gibi gibi eksiklikler vardı.
Hı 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 hı.
Mutfak çok küçüktü. Böyle üç metrekarelik bir mutfaktı.
Evet. Hı.
Dolayısıyla biz buraya elimize aldığımızda tamamen dedik biz burada bir hayal gücümüzü çalıştıralım. Şimdi biraz şehrin de dışında olduğu için çok daha özgürüz.
Hı, evet.
Ve e, iç mekan kızımla çalıştım, Lydia More'a.
Hı hı. Aa, süper.
Hı hı, benim artık yeni bir e, iç mekan tasarımcım var.
Hı hı.
Ekibime, ekibimde yer alıyor.
O süper.
Çok mutluyuz.
Lidya da burada zaten.
Lydia, evet.
İster misin Lidya bizimle sohbete katılmak?
Tabii ki de. Merhaba.
Merhaba.
Aa, Ben Lidya ve bu e, M C Villa'da iç mekan e, tasarımında e, yer aldım.
Hı hı.
Em, yani çok şanslı olduğumu düşünüyorum çünkü gerçekten muazzam bir ekiple çalıştım.
Evet.
Ve bu proje bana gerçekten hayatımda e, bir ufuk açtı. E, bu konuda <laughs> anneme gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Sen de zaten çok aydın bir genç olarak görünüyorsun.
Evet, evet.
Ee, şeyi soracağım, çok merak ettim. Ee, şimdi annen e, Elena birçok projesini, bizim bildiğimiz birçok projeyi, tabii daha e, kendi işiyle ilgili farklı projeler yapıyor ama dizi ve reklam karakterlerine göre de e, çalışıyor. Sen hiç burada öyle bir şey düşündün mü çalışırken, sadece hayal gücün?
Tabii.
Yani.
Yani hayal gücü şimdi e, projeye başlamadan önce zaten e, konsept çalışması yaptık. Hani ne istiyoruz bu evde?
Hı hı.
E, karakter nasıl bir karakter girebilir eve?
Evet.
Nasıl bir ferahlık e, verebiliriz eve?
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar bizim için önemli kavramlardı tabii.
Çok tatlı değil mi? <laughs> Gerçekten çok tatlı.
Evet, evet. Lidya çok ufkumuzu açan bir e, ekip parçası bizim için. Biz şu an çok ciddi proje, bundan daha büyük projelere de çalışmaya başladık Lidya ile birlikte.
Hı hı.
Yani bir sonraki videolarında <laughs> inanılmaz rol alacak projelerimiz var.
Değil mi? Bence de.
Hı hı.
Ben de e, gençlerle çalışmayı çok şey, e, çok heyecanlanıyorum. Gençlerle çalışmak çok istiyorum. Çünkü e, gerçekten ufkumuzu açıyorlar, farklı düşünüyorlar. Artık e, jenerasyon e, çok üretiyor. E, ya bize de çok şey katıyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, evet.
Kendi işimle alakalı ben.
Şimdi materyaller de bizi çok özgür bırakıyor. Teknoloji bizi çok özgür bırakıyor.
Hı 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 hı. Evet, kesinlikle.
Biz mesela bir sonraki projemizi üç D printerle çıkarmayı planlıyoruz. Öyle düşüncelerimiz var.
Aa, çok güzel.
Yani farklı farklı projeler.
Bu konuyu şey yapacağım, bakacağım neymiş o.
<laughs> O da çok ilginç bir proje olacak. Yani daha doğrusu şu an üç proje üzerinde çalışıyoruz.
Bakalım. Hı hı.
Üçünü de gezeceğiz.
Peki. O zaman bu harika evi gezelim. Mutfaktan başlayalım mı?
Gezelim. Evet. Mutfaktan başlayalım. Bahsettiğim gibi çok küçük mutfak vardı. Burası zaten bir bodrumdu.
Hı hı.
Ee, bu mutfağı büyütmek ve ışığı e, evin içine çekmek için tavanda e, yine cam yaptık.
Evet, çok harika.
Biliyorsun bütün evlerimizin e, imzası oluyor.
Kesinlikle. İmzası aynen.
Evet, evet. Mutfak e, Lydia Morea'nın tasarımı. Onu birebir tasarımda ol-, olması gerek, gerektiği gibi uygulamak için bayağı bir ciddi ekiple çalışma gösterdik.
Hı hı.
Mutfak komple mermerle, ince seramikle e, kaplatılmış.
Evet.
Tamamen e, tasarım bir mutfak, muadili olmayan bir mutfak. Bu da tabii setlerin çok ilgisini çekiyor.
Çok güzel bence de. Kesinlikle.
Burada birçok reklam ve film çekildi.
Hı, onu soracaktım.
Yetişti. Bu ev çok genç olmasına rağmen daha bir senesi bile olmadı bu evin.
Hı hı.
Ee, Ağustos'ta bir senesi de olacak. Ee, burada epeyce film dizi çekildi.
Mesela ilk aklına gelenler?
En, en beğendiğim e, dizi ve gerçekten çok tavsiye ediyorum e, seyredilmesine Düğüm. Ha, Bergüzar Korel'in projesi.
Düğüm, evet. Ben de onu izledim. Ee, evi muhteşem kullanmışlar ve muhteşem resim vermiş e, dizide.
Gerçekten olmaz.
Ee, ilk aklıma gelen de o oldu ama ben başka hangi dizide var hatır, hatırlayamadım.
Hain diye bir dizi var. Ee, biz yurt dışına çalıştık.
Ha. Hmm.
Uzunca kış boyu e, Kiralık Aşk çektirdik.
Ha evet.
İthal. Hı hı.
Hı hı.
E, Kirli Sepeti çekildi.
Ha, Kirli Sepeti'ni biliyorum, evet.
Son finalde. Hı hı. Ve çok reklam var.
Hı hı. Okey, anladım.
Peki şöyle geçelim.
Bu evin e, iç bahçesi var. Onu da çok seviyorum.
Hmm, evet, ben oraya işte o yüzden acele ediyorum oraya gitmek için. <laughs> Sen bu şeyi de çok kullanıyorsun evlerinde.
Yeşilliği çok seviyorum.
Evet, çok aynen böyle güzel bahçeler de yapıyorsun.
Evet.
Diğer evinde de okuma e, köşesinde böyle bir alan var.
Evet, okuma köşesinde var. Aynen.
Hı hı.
Yani yeşilliği evin içine getirmeyi çok seviyorum.
Evet.
Sanki doğanın içinde sürekli yaşıyormuşsun gibi düşünün. Burası bir bodrumdu aslında. Biz şu an toprağın altındayız ama bunu hiçbir şekilde hissedemiyoruz.
Evet. Hı hı. Peki biz şu an Şile'deyiz. Ee, başta da söylemiştim zaten. Ee, Şile'de olmak, uzak olmak e, tercih meselesi olmayı etkiliyor mu? Olumlu.
Biraz etkiliyor tabii ki. Yani biz e, şehir merkezinde çektiğimiz zaman e, bir tane boş günümüz olmuyor.
Hı hı.
Ama buraya ekibi getirmek için şöyle mesela e, düğümde şöyle bir durum oldu. Burada bir otel kiralandı.
Hı hı.
E, ve bir ay komple kapattılar evi ve bütün her şey, bu evle alakalı her bir şey beş peyderpey çektiler.
Hı.
Daha sonrasında montajla topladılar.
Hı.
Yani bu tarz çalışmalar oluyor genel itibariyle.
Güzel.
Ama gene reklamlar için hiç problem değil. Reklamlar kolaylıkla geliyor, kuruluyor, ondan sonra kalkıp gidiyor.
Hı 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 hı. Okey. Şimdi benim burada gördüğüm kadarıyla bizim sektöre yönelik bir ev yapmışsın. Açık mutfak, fresh, işte yukarıdan gün ışığı geliyor, en sevdiğimiz şey. Büyük camlar, e, sadelik. Bunun mimari tarafını bize biraz anlatabilir misin? Merak ediyorum ben mesela.
Evet, evet. Tabii e, her zaman mimarlar olarak hayal ettiğimiz şeyler büyük mekanlar. Onlarda çalışmak çok daha kolay. E, ama aynı zamanda da sektörün bir etkileyici bir elemanı olarak biz Mirax Yapı olarak kendimizi pozisyonlamak istediğimiz için hep geniş açı kullanmak istedik.
Evet. Hı hı hı. Hı hı.
O yüzden mümkün olunca duvar azlığı, daha hatta duvar yok gibi bir şey.
Hı hı.
Bir bakın mesela şurada şömine, şeffaf bir şömine.
Evet. Evet, şömineye bayıldım.
Onun arkasında, bunun arkasında salon var. Bu tarafta bir ufak bir kütüphane gibi bir köşemiz var şu tarafta.
Hı hı. Hı hı. Orayı da görelim.
Evet, e, yemek alanı ile mutfak hepsi bir.
Hı hı. Hı hı.
Yine girişte vestiyer, e, hepsi açıkta. Ve biz bunları tercih ediyoruz. Bu evde, bu evdeki tarzı seçtiğimiz zaman yine background olarak, yani baz olarak Zen'i severek e, düşündüm.
Çok da büyük bir. Hı hı.
Ama bu, bu zen bir ev değil, bu minimalist bir ev. Zen'i neden getirdim fikir olarak?
Hı hı.
Zen'de bir kavram var. Az çoktur.
Hı hı.
Yani mümkün olunca az olma, olması gerekiyor ki insanın zihni, e, zihniyeti dinlensin, relax olsun, işte insan mutlu olsun.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Sürekli bir iş kargaşası, trafik, İstanbul'un yorgunluğu. İnsan geldiği zaman burada dinlensin diye düşünceyle bunu yaptık.
Evet. Hı hı.
Bunu çok seviyoruz. Kızım da Lidya Mora'ya biliyorsun yani e, burada çok büyük bir rol oynadı.
Evet. Hı hı.
Birlikte çalıştık.
Biraz salonu gezelim mi?
Gezelim.
Hı hı. Aa, salona geçmeden burada bir asansör görüyorum. Nereden aklına geldi? Diziler için mi yaptın? Ki çok aranır biliyorsun. Ee, bizim zengin sahnelerimizde, o meşhur zengin sahnelerimizde. E sen bizim için mi yaptın? Kendin için mi yaptın?
Yani aslında doğrusunu söylemek gerekirse burası üç katlı bir ev olduğu için normal bir ev kullanımı için bunu e, yaptım ama dediğim gibi yani genel itibariyle bu evde e, başrol oynayan karakterler zengin ya iş kadını oluyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte çoğunlukla zaten feminen tarzda olduğu için genelde kadın evi oluyor, zengin kadın evi oluyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla asansör artık sektörde de aranan bir unsur.
Kesinlikle. Her şey çok güzel Elena. Gerçekten böyle hayranlıkla izliyorum. Ee, kapıdan girdiğim andan itibaren burası dikkatimi çekti.
Hı hı.
Bu gizli kapı.
Evet, evet, aynen do- çok doğru söyledin.
Ben gizli kapı diyorum da nedir?
Gizli kapı. Evet, evet. Şimdi yine e, minimalizm prensiplerinden az çoktur olan prensibinden e, çıkarak mümkün olunca bütün e, eski detaylardan kurtulmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve kapı bunun çok büyük bir unsuru. Şu an kapıyı göstermeyen pervasız kapılar. Biz buna pervasız kapı diyoruz. Gizli kapı da söyleniyor.
Hı. Evet.
Biz bunu bu şekilde e, pervaz, e, gizli yapabilmemiz için e, duvarla kapıyı aynı boyaya boyuyoruz.
Hı hı. Evet.
İtalyan sıva kullandık biz bu evde.
Hı hı.
Bu kapılar evet bütün katlarda aynı şekilde kapıları kullandık. Bazı bazı kapılarımız da pivot kapılar, onları da göstereyim üst kattan.
Hı hı. Süper. Peki salonumuza doğru gidelim.
Gidelim.
Şimdi bu bütün yorgunluğumu alan koltuktan kalkalım. Her şey çok rahat. Çünkü burada uyuyacağım neredeyse. Ee, bir üst katları gezelim mi? Şu merdivenlere de bayıldım. Merdivenlerin cam detayına bayıldım. Merdiven başlığındaki o cam detaylarına da bayıldım. Biraz sonra göreceğiz. Çıkalım mı o yukarıya doğru?
Evet.
Hadi.
E, dediğim gibi burada Bergüzar Korel bir rolün birinde uyudu, uyuyakaldı koltukta. <laughs>
Ay, şey, rol icabı değil herhalde. Rol icabı.
Rol icabı, evet.
<laughs> Okey. Set yorgunluğunda da uyuyabilir yani, öyle düşündüm ben de.
Evet. Çok müsaade etmeyebiliyoruz bazen ama bu tarz özgürlüklere.
Hı hı. Yani. Evet evet. Onu bilmez miyim?
Evet.
Elena'cığım şimdi evi gezdikçe detaylara takılıyorum. Ee, eminim ki izleyenlerimiz de takılacaklar. Ee, merdivenden çıkmadan önce şimdi bu kapıya ben bir takıldım girerken. Dev gibi kapı. Yani nasıl yaptın, nasıl bir aşamadan geçti, nereden aklına geldi?
Evet. Evet. Bu çok özel bir kapı. Zaten onu buraya vinçle getirebiliyoruz.
Hı hı.
Fabrikada üretiliyor ve burada vinçle takılıyor.
Hı hı.
Türkiye'de böyle bir kapı yok henüz. Yani bu metrajda yok. Bu pivot bir kapı. Şöyle bir açtığımızda kendi ekseninde dönen bir kapı.
Hı. Evet.
Boyu altı metre.
Hı hı.
Bir buçuk metrede genişliğinde. Ee, gelen geçen setçiler Manazgirt kapısı diyorlar ama <laughs> yani Türkiye'nin giriş, giriş kapısı gibi bir kapı o boyuttaymış. Çok e, şaka yapanlar var bununla ilgili yönetmenler arasında.
Hı hı.
Çok gurur duyduğum bir ürün bu, evet. Çok severek kullanıyoruz.
Bence de. Duymalısın bence de.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki merdivenlerden?
Merdivenler e, doğal e, afromoze ağacından yapılmış bir merdiven. Biz zaten bütün doğal ağaçları kullandık evde.
Hı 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 hı.
Hiçbir şekilde bizde M D F gibi ürünler yok.
Hı hı.
Bütün e, dolaplarda, merdivenler de aynı şekilde.
Okey. Çıkalım o zaman. Evet, ben gezdikçe tabii burada e, birçok karakter oluşturuyorum kafamda. Dizi karakterleri, işte yerleri gördükçe temizlik malzemeleri falan, reklamlar <laughs> falan çekesim geliyor. E, çok güzel bir e, mekan. Her detayı çok güzel. E, şu tarafı gördünüz mü? O, orası da harika. Şu galeri boşluğu çok güzel. Anlatmak ister misin biraz?
Evet. Galeri boşluğu.
Var mı hikayesi? <laughs> Sadece gezelim mi?
<laughs> Hikayesi, hikayesi tabii ki elbette her inşaatta başka başka hikayeler var.
Hı hı.
Burada galeri boşluğu oluşturmak için çok ciddi bir kırımla karşılaştık.
Hı hı.
Burada sonuçta burası ayrı bir kattı.
Evet.
Biz bu katı açmak istedik. Çünkü Türkiye'de galeri boşluğu diye bir kavram yok.
Merdivenler de çok estetik. Hem beyaz hem pa- şeye bayıldım.
Evet.
E, parmaklıklarına bayıldım.
Evet.
E, gerçekten çok tebrik ediyorum seni.
Bu da bizim tabii özel tasarımımız. Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Bu da özel tasarım merdiven. Ee, burada yine mermer dokuda basamak görebiliyorsun ama bu, bu da bir İtalyan sıva boyaması.
Hı hı. Evet.
Ustayla birlikte boyadık. <laughs> Ben de biraz çalıştım.
Hı hı. Aa, çok güzel.
Evet evet, yardımcı oldum. Yönlendirdim ustayı. O da bitirdi burayı.
Hı hı. O zaman şöyle yapalım mı? Artistler gibi. Bizim oyunculardan neyimiz eksik? Şöyle salına salına şu merdivenlerden <laughs> yukarı çıkalım mı?
Hadi bakalım, hadi bakalım çıkalım.
Şimdi yeni bir kattayız. Bu katta neler yaptın çok merak ediyorum. Şu kütüphane zaten çok güzel.
Evet, burada kuytu bir kütüphanemiz var.
Şöyle de düşündüm aslında gezerken, e, şey, genellikle biz böyle Türk yapısı aileleri çekiyoruz ya, biraz böyle şey oluyor, e, klasik ve avantgard oluyor. E, genelde böyle modern, feminen olan e, şeyler, karakterler, e, işte birkaç kişi evde yaşamıyor. İşte ailenin tamamı, işte amcası, teyzesi, kayınvalidesi evde yaşamıyor.
Hı hı.
Bu da aslında ona çok böyle yatkın bir e, mekan. Çok odası var. Benden genelde diziler için, öyle diziler için çok odalı evler isteniyor.
Evet.
Mesela bu evi avantgarda çevirmek isteseler ne dersin?
Aslında e, kolaylıkla çevirebiliyorlar. Mesela yine düğüm projesine gelecek olursak biraz daha bir e, avantgard olmasa da bir Art Nouveau e, elementleri katıldı.
Hı hı.
Çok fazla renk kattılar. Kırmızıya, maviye girdiler.
Hı hı.
Kolaylıkla çevirebiliyorlar istedikleri zaman.
Hı hı hı.
Okey, merak ettim. Wow, muhteşem bir yatak odası.
Bu katta üç oda var. Onu sordun sen bana.
Hı hı.
Neler var burada?
Evet.
İki tane çocuk odası var. Tabii onlar hani e, yetişkin büyük yataklarla yaptığım odalar ama istedikleri zaman çocuk odasına çeviriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İstedikleri gibi kullanıyorlar yine.
Evet.
Bütün evlerimde olduğu gibi. Burası da ebeveyn suite, e, kendi banyosu var. Onu da göstereceğim sana.
Hı hı.
Gardırobu var.
Evet.
Kendi kendine ait balkonu var. Böyle büyük.
Hı hı.
Burası şömine yine.
Karakteri olsaydım ben yataktan kalkardım. Ee, Aysel, Yasak Elma'da bir Aysel vardı biliyorsun. <laughs> Kahvemi isterdim. Burada da böyle e, ormana karşı kahvemi içerdim.
Evet, yapıyorlar zaten.
Hı hı, değil mi?
Öyle güzel senaryo.
Çok güzel bir karakter yazmadık mı şimdi?
Evet, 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 müthiş. Burada bir tane e, dizi çekilecek. Daha hangisi hatırlamıyorum ama Mallorca'da olması gerekiyordu karakterin e, yaşam alanı.
Hı hı.
Ondan sonra baktılar ki minare var, olmadı. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Bu da <laughs>
Kamufle edemediler minare, şey, minareyi.
Yani burayı başka bir yer olarak mı göstereceklerdi?
Mallorca'daymış gibi, İspanya'daymış gibi göstereceklerdi.
Ha, anladım, evet.
Minare bozdu. <laughs>
Hmm. Minareyi alamaz mıydık orada?
Alamadılar.
<laughs> Şimdi şu havuzu görünce aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Burada harika klipler çekilmez mi? Yani sadece dizi şey değil burası aslında.
Çekilir.
Dizi mekanı değil. E, sonsuz havuz. Allah aşkına bu havuzun şey, uzunluğu ne kadar?
yirmi beş metre.
yirmi beş metre havuz. Yani burada muhteşem klipler çekilir.
Evet.
Şöyle e, şu taraftan baktığımızda da e, havuz sonsuz görünüyor.
Evet. Havuz sonsuz görünüyor. Havuzun e, şunu anlatayım, öncesini anlatayım.
Manzara. Hı hı.
Biliyorsun burada ev vardı ya zaten. Bu e, evin bahçesini mimar tam toparlayamadı. Ne olacağı çok belli değildi.
Evet.
Sadece şunu yaptı. Buradaki toprağı zapt etmek için bir beton duvarı çekti.
Hı.
Biz tabii ondan faydalanalım dedik. Neden iki tane katman olsun bahçede?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Burayı açtık komple ve havuza çevirdik.
Hı.
Ve aşağıdaki, yani bu e, bahsettiğim e, beton duvarda şu an bir şelale.
O süper.
Oradan su iniyor aşağı.
Ha evet, onu şeyde görmüştüm.
Hı hı.
Bir dizide görmüştüm.
Evet.
Düğüm.
Burada ateş çukuru var. Onu da çok seviyorum.
Ateş Çukuru var, evet.
Biliyorsun kendi evimde de ateş çukuru var.
Ay, aynen Reşadiye'de de gördük onu.
Ama burada biz havuzun içinde onu yerleştirmeye karar verdik. Çok daha zevkli.
Bunun anlamı ne peki? Yani neden böyle bir şey yaptın?
Ya şöyle düşün.
Yani bu, bu nedir? Hı hı.
E, akşam oturuyorsun, ateşini yaktın.
Hı hı. Hı hı.
Belki ızgara da yapabiliyorsun onun yanında ya da sadece çay içiyorsun, bir, bir şarap içiyorsun.
Hı hı. Evet.
Ve etrafta su var. Su dinginlik demek, rahatlatıcı.
Evet. Hı hı.
Ve burada üç, e, biz ona Rusça kelime aklıma geliyor, stihiye diye aklıma gelmiyor şimdi.
Hı hı.
Neyse, su, hava ve ateş, üç tane substance, element.
Element.
Evet, üç tane element, hepsi bir arada.
Evet. Hı hı.
İnsana çok konfor ediyor, huzur, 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 huzur veriyor. <laughs> Konuşamadım, dinginlik veriyor.
Dinginlik veriyor, evet. Dinlendiriyor. Hı hı.
Hı hı.
Okey.
Şöyle biz şu tarafa doğru gidelim mi? Orada da bu arada e, çalışmalar devam ediyor.
Evet.
E, bir şeyler daha ekleniyor buraya. Henüz bitmemiş.
Biz buraya bir bahçe ekliyoruz.
Hı hı.
Burada bahçe olacak. Onun için şu an e, yalıtım yapıyorlar arkadaşlar.
Hı. Hı hı.
Çok daha güzel hale getirmeye çalışıyoruz.
Evet, Şile'de çok güzel bir mekanı gezdik. Sevgili dostumun Elena'nın evini gezdik. Ee, kendisine çok teşekkür ediyorum böyle güzel bir evi bize gezdirdiği için.
Rica ederim.
Ee, emekleri için de teşekkür ederiz bizim sektörümüze kattığın ve katacağın birçok şey için.
Çok sağ olun.
Ee, bir sonraki videomuzda yeni konukla, e, henüz ben de bilmiyorum, sürpriz olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.